Bu Rıza Köyten'in adamları, o da cezaevindeydi. Onları da doksan dörtte yakalamıştım İspanya'da. Onun babası da doktormuş. İşte bu Doy Doy Grill var ya sahilde, onlarla birlikte, Doktor Aboni ile birlikte millete gidip diyorlarmış ki organlarını bağışlamak istiyor musunuz? Size para veririz. Ondan sonra onlar da diyormuş evet bağışlarız, öldü müydü? Ondan sonra da sigortalıyorlarmış. Ondan sonra bir zaman sonra da pup pup adamları öldürüp öldürüp karıları organlarını alıp çık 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 yiyorlarmış. Yani devletler arası anlaşmalı organ mafya bu yani. Benim baktım da geçen Frankfurt'ta geziyordu gene Rıza Köyten'in babası. Doy Doy Grill'in orada. Tabii ki muhtemelen bunların suç ortakları da var. Türkiye, Almanya, bir de o farklı ülkelerden. İşte bu Rıza Köytengil de Mehmet Kılıç'ın, Haçi Çakı'ya, Muyo Omerovic'in suç ortakları. İnternasyonel organ mafyası işte bu kiliseyi soyup da yirmi altı on iki doksan üçte İtalya'dan milleti İspanya'ya alıkoyup orada tecavüz edenler, çoluğu çocuğu milleti öldürenler. Onun için bu Türkiye Cumhuriyeti'nde sırf bir tane doktor yok. Yani Almanya'daki gibi farklı ülkelerden, farklı şehirlerden. Bu Baskim var. Çingene, Baskim, Başkiş, Bakş, Bakşiş Baskim midir nedir bu Hamburg'dalar onlar. Arnavut, Kosovo organ mafyası. Onların hepsi onlarla beraber. Rumen, Romanyalı Çingeneler falan. Burada Türkiye'de ben gördüm de birkaç tane Roman çingenelerini. Onlar da çöp arabasıyla doksan dörtte olay yerinde kaçanlar. Bu şu seksen dördüncüye girdi mi hemen ilk sokak değil ikinci sokak sağ tarafta oturuyorlar. Arabaları belli. Onun için ben bir sormak istedim bu beni ihbar edenlere. Ya siz sizi tecavüz edenleri mi arıyorsunuz? Sizi alıkoyup da çoluğunuzun çocuğunuzu sikenleri mi arıyorsunuz? Darbe yapanları mı arıyorsunuz? Yoksa bütün e, darbeciler, çocuk sikenler, organ mafyası, tarihi eserciler, seri katilleri bir olmuş bana karşı yalan mı söylüyorsunuz diye onu, onu bir soracaktım ben Türkiye Cumhuriyeti ile Almanya'ya. Ya siz kimsiniz oğlum? Adamlarınız kime güveniyorsunuz lan? Siz amına koyduğumun çin çinleri sizi. Kobra Murat nerede? Atın onu içeriye. Ya da ne bileyim Baskin, Berik, Berik Şah mı ne yarağımsa. Kim beni ihbar ettiyse işte, kim, kim koya beni yakaladım dediyse İspanya'da, fark etmez hangi ülke olursa olsun, onların hepsi yalan söylüyor. Hepsi de o papayı alıkoyanlar. İşte İtalya'dan İspanya'ya kaçıranlar. Tabii ki İtalya'da da bunların adamları var.
Sizi kim koruyor lan? Amına koyduğumun teröristleri. Teröristsiniz çünkü o doksan dörtte olay yerinde yakalananlar hepsi terörist olarak yargılanacaktı. Sizi kim beraat etti lan? Amcık suratlılar. Ro- Roman Cumhurbaşkanlarıyla mı milleti yoksa tecavüz ettiniz? Kim, Romanlara mı güveniyorsunuz? Kime güveniyorsunuz? Konuş. Konuşun. İtiraf edin. Yoksa sikerler sizin sülalenizi. Yani seksle değil. Kimse sizin gibi pisliklerle beraber olmaz. Cezaevine atarlar yani. Ben size söyleyeyim.